Menünüzde bulunan fiyatları güncellemek için panelinize giriş yaptıktan sonra ürünler kısmına geliyoruz. Sağ üstte bulunan kısımda toplu fiyat güncelleme butonuna tıkladıktan sonra menünüzde ilk olarak hangi kategori varsa sıralamaya göre buradaki kategoriler de karşınıza çıkmaktadır. Buradan hangi kategoriyi güncellemek isterseniz onu seçtikten sonra bütün ürünleri alt alta bir şekilde karşısına çıkmaktadır. Burada yeni güncel fiyatları tek tek girebilir ve en son bunların bütün fiyatlarını güncellemek için tümünü güncelleye basabilirsiniz. Aynı zamanda ürünlerinize ekstra seçenek veya seçenek gibi özellikler varsa buradan yeni bir sekmede veya direkt kendisine tıklayarak ulaşıp herhangi bir diğer değişiklikleri de tamamlayabilirsiniz. Bir diğer fiyat değiştirme butonumuz ise tekrardan sağ üstte bulunan çok seçmeli düzenlemedir. Bu butona tıkladığımız zaman ilk olarak güncellemek istediğimiz kategoriyi seçiyoruz. Sonrasında istediğimiz ürünleri tamamlıyoruz ve en son eğer ki bu ürünün farklı dillerde de güncellemesini yapmak istiyorsak aktif hale getiriyoruz. Ama şunu unutmamamız gerekiyor ki pasif halde yaptığımız bir güncelleme, bir fiyat değişikliği diğer dillerde de etkili olacaktır. Burada aktif etmemizin amacı ürünlerde bir açıklama değişikliği, ürünlerde bir isim değişikliği veya Türkçe'de olan bir fiyatın yabancı bir dillerde İngilizce, Rusça ve Arapça gibi dillerde örnek olarak farklı fiyatta çıkmasını istiyorsanız buradan aktif ettikten sonra istediğiniz gibi ismi, fiyatı ve açıklamayı değiştirebilirsiniz. Değiştirdikten sonra tümünü güncelleye bastıktan sonra güncellemeniz hazır olacak.